Seni tanımayan birine İlker Varol'u nasıl anlatırsın?
Benim aslında şöyle bir lafım var. Bana birisi nasıl gidiyor dediğinde mücadele diyorum. Birazcık beni tanımlayan kelime o. Yani yakın çevrem öyle şey yapar. Biraz savaşçı ruhlu birisiyim. Üç tane şeyim vardır benim hayatta. Sabır, cesaret ve akıl. Böyle tanımlarım. Sevmeyi çok severim. Bir şey yaparken inanmak ve sevmek felsefesiyle sonuna kadar. Hani ölümüne sevda derler. Bizimki de o misal. Böyle tanımlarım.
Geliştirmeye nasıl başladın?
Üniversite yıllarında başladım ben. Doktor olmak istiyordum. Bir eczacı ailenin oğluyum. Ufak yaşlarımdan beri hep doktor olmak istiyordum ama üniversitede babamın uyarısıyla dedi ki ya oğlum son tercihine sen yine bir özel üniversite yaz. O da bilgisayar mühendislikleri o zaman çok revaçtaydı bizim zamanımızda. Hani daha böyle yeni duyuluyordu daha doğrusu revaç derken. Olur tutturursun kazanırsın derken burslu olarak Işık Üniversitesi'ni kazandım. Bilgisayar mühendisliği ve çok üzüldüm. Yani bilgisayarla oyuncu olarak bir alakam vardı. Hiçbir daha önceden program yazma falan gibi bir hevesim yoktu. Sonra üniversite yıllarında C ile geliştirme işlerine başladık. C'yi öğrendim. Çok sevdim. Çok matematiğim çok iyiydi. Lise yıllarında falan da çok meraklıydım. Onun verdiği yatkınlıkla işte C, beş, Perl derken işte Python vesaire diye böyle o zamanın revaçta dilleri oydu. Hatta nokta net falan yoktu. A S P falan yazıyorduk web için. Onlarla uğraşıyorduk. Geliştirmeye öyle başladım. Böyle de devam etti. Daha sonra işte yeni teknolojilerde ekibimizdeki arkadaşlarla ne öğrenirse bir ara nokta net'le uğraştık. nokta net iki sıfır çıktığında nokta net'le uğraştık ama çok kısa bir süre sürdü. Ondan sonra tabii tamamen open source dünyasına verdik kendimizi. Şimdi de işte bildiğin gibi işte Ruby ve Rails yazıyor arkadaşlar. Onlardan birazcık feyz alıyoruz. Biz yine Python'dan vazgeçmiyoruz ama <laughs> hepsine de açığız. Geliştirme böyle başladı.
İstanbul ve Protel'den bahsedebilir misin?
İstanbul benim doğduğum yer. Aile olarak Güneydoğuluyuz bu arada. Baba Antepli, anne Diyarbakırlı. Bana sorarsan dünyanın en güzel şehri. Yani çok klişe, herkes diyor ya dünyanın en güzel şehri. Şöyle bunu söyleyebiliyorum, şöyle destekleyebilirim. Londra'da ve uzun kısa süre Londra'da ama uzunca bir sürede Fransa'da işte Lyon, Paris gibi şehirlerinde de yaşadım. Hemen hemen Avrupa'da birçok yeri de gördüm. Onlarla kıyaslayarak bunu söylüyorum. Gerçekten yani yaşanabilecek çok mükemmel bir şehir. Ama çok zor bir şehir. İnsanı çok yoruyor. Yani trafiğinden tut, bu karmaşıklığından tut, temposundan tut. Yani işte sabah işe gelirken bile işte metroda bile o insanların koşturması, o sıkışıklık, yani psikolojik olarak gerçekten insanı yoran bir şehir. Yani çelik gibi sinirlerinizin olması lazım. İstanbul'da yaşayabilmek için, tutunabilmek için e, hakikaten sağlam bir psikolojiye sahip olmak lazım. Hani bu birazcık da şey gibi işte her güzelliğin bir bedeli vardır. İstanbul'da bedeli bu. Buna katlanabiliyorsan. Ama e, hani herhalde ilerleyen yaşlarda filan e, bu şehrin uzaklarında yaşamayı düşünüyorum şu anda en azından. Çünkü hakikaten zor ama mükemmel bir şehir. Protel ise İstanbul'un nadide e, güzel e, semtlerinden, çalışılacak iyi yerlerinden birinde bulunan bir şirket. Protel eski bir şirket aslında. Yani eski derken tabii çok da böyle yüz yıllık bir şirket değil ama yine de çeyrek asır devirmiş. Hospitality Dikeyinde ciddi ürünler satmış. Türkiye'de şu anda restoran ve oteli front office ve back office programlarında domine eden, yani satışında domine eden bir şirket. Oracle'ın işte şimdi ürünlerini satıyor. Oracle iki sene önce bunun ürünlerini satın aldı filan. Ciddi bir şey yaptı orada tabii. Atılım yaptı Oracle. Protel, yani şöyle özetleyebilirim aslında, benim profesyonel geçmişimde diğer şirketlerle karşılaştırdığım zaman, özellikle mesela çok uluslu falan da birkaç şirkette çalışmışlığım var. Gerçekten kurum kültürü olan bir şirket aslında. Ve özellikle Protel'in sahibinin diyeceğim, hakikaten vizyonu olan bir insan ve gerçekten özellikle çalışanlarına onların mutlu, huzurlu ve daha kaliteli ortamlarda çalışması için bütün imkanları, yani hakikaten para vesaire gözetmeksizin, şimdi hakkını yememek lazım, sunabilen birisi ve şirkette dolayısıyla o anlamda çok cazip oluyor. Bence baktığınız zaman gerçekten protel Türkiye'den yurt dışına atılım ve sıçrama yapacak hem ürünleriyle <clears throat> hem de bu servis aslında iyi bir destek de şirketi. Protel'in esas amiral gemisi destek. Biz burada yazılım geliştiriyoruz ama orayı da şey yapmamak lazım, unutmamak lazım. Hakikaten bunları ihraç edebilecek kapasitede iyi bir şirket. Daha da iyiye gidiyor. Özellikle son üç sene hani birazcık da benim gelişimle de beraber. Şimdi orada birazcık kendime de pay çıkaracağım. Kusura bakmasın kimse. Çünkü gerçek realite bu. Hakikaten üretmeye, iyi yazılım üretmeye ve kendine güvenir. Çünkü yazılım üretmek öyle bir şey. Hakikaten herkes yazılım yapar ama ürettiğin yazılıma güveneceksin. Yani arkasında durabilmek çok önemli. Burada Protel'in o destek gücüyle beraber de tabii arkamıza aldığımız bir şey var ama kaliteli yazılım üretiyoruz. Ufak bir ekip başladık, yavaş yavaş büyüyoruz. Dolayısıyla bunu yapabilen kapasitede bir şirket. Bence gerçekten Türkiye'deki fark yaratan şirketlerden birisi ve bence ileride daha da inşallah daha da büyük o farkın arasını açacak yani.
Protel'de bir günün nasıl geçiyor?
Her sabah ne yapıyoruz? İşte ekibimizde şimdi Scrum koçluğumuz için özellikle Scrum toplantılarıyla günümüzü planlıyoruz arkadaşlarla. Bir on beş dakika sabah öyle bir rutinimiz var. Hemen hemen hepsine katılıyorum. Oradaki işte problemleri dinliyoruz. Günün yapılacak şeylerini anlamaya çalışıyoruz. Çok yazılımcının şeyine müdahale etme gibi bir huyum yoktur. Sadece fikirsel anlamda ve işte bazı öncelikleri yeri geldiğinde değiştirebilmek veya orada bazı yardımlarımız dokunuyorsa bunları beyan ediyoruz. Onun dışında tabii rutin işlerimiz var. Tabii executive seviyede olduğumuz için biraz yönetimsel de bazı işlerimiz oluyor. Onun dışında gelebilecek, yani önümüzdeki projelerde yapabileceğimiz şeylerin planlamasını yapıyoruz. Bu aralar oldukça fazla iş görüşmesi yapıyoruz. İşte belli pozisyonlarımız var açık. Onlarla ilgili onlara da birebir katılıyorum. Bazı pozisyonlar hariç hemen hemen hepsine katılmaya çalışıyoruz. Şu anda bir startup ruhuyla beraber iki tane, üç tane hatta yeni product'a can vermeye başladık. Dolayısıyla biraz onlarla meşgulüz. Vizyoner anlamda da düşünüyoruz. İşte yönetimsel tarafta da bunların daha sonra hani geliştirme aşamasından ziyade satış, pazarlama, bunların yurt dışına açılma stratejileri vesaire gibi durumlarımız oluyor. Yani gün içinde hemen hemen bunlarla uğraşıyoruz. Şu sıralar sağ olsun arkadaşlarım bana bıraktığı bir şey var. Kendim ufak, ufacık da olsa bir yazılımla uğraşıyorum. Şimdi bir, bir projemizin, ürünümüzün bir parçasının A P I'larını yazıyorum kendimce. Yani birazcık da tozumuzu da almış oluyoruz.
Böyle geçiyor, yoğun geçiyor. Yani nasıl geçtiğini anlamıyoruz açıkçası. Spor da tutkunu biriyim. Benim haftanın iki üç günü öğle aralarında spora da bir vakit ayırıyorum. İşte bazı akşamlar, bu akşam mesela <laughs> halı saha maçımız oluyor. Yani sporu da şey yapmıyoruz, bırakmıyoruz. Ee, onu da belirtmek isterim. Yani günümüz böyle geçiyor diyebilirim.
Kaç ayda C T O olurum?
Kaç ayda C T O? Valla kaç ayda C T O olursun hiç belli olmaz bu. Önce bir kere şunu yapmak, düşünmek lazım. C T O olmak lazım mı? Yani hani çok title'lara takılmamak lazım. Yani C T O tabii ki belli bir birikimin olması gerekiyor. Şimdi C T O'nun en önemli şeyi birazcık yönetici, yani daha doğrusu liderlik vasfının ağır basması ve birazcık da yapılacak işlerde özellikle yazılım tarafında bir vizyonun olması gerekiyor. Türkiye'de biraz C T O'lar bence yanlış algılanıyor, anlaşılıyor. Genelde baktığınız zaman C T O profillerine böyle çok ağır yazılım köken. Tabii ki o background'un olması gerekiyor, belki bayağı bir olması gerekiyor ama çok işin içinde kalıyorlar. Aslında C T O'nun tamamen şeyi birazcık daha teknoloji vizyonudur. Yani zaten Chief Technology Officer hani demek yani şirketin teknoloji yüzü. Orada yazılım geliştirmeden ziyade hani ben birazcık ona kızıyorum. O yüzden birazcık işleri yazılım mimarlarına veya gerekiyorsa varsa Head of Engineer'lar şirketlerde bunların yapması gerektiğine inanıyorum. E, C T O'nun birazcık daha burada yön veren, zaten C-level olduğunuz zaman executive işlerden öbür tarafa yani normalde vakit kalmıyor olması gerekiyor. Ama işte şimdi bazı şirketler görüyoruz, işte ufak tefek kendilerine en iyi yazılımcılarını C T O yapıyorlar falan. Yani onlara da bir şey demiyoruz. O şekilde hızlı olunur. Ama hakikaten C T O olmak gerekir mi? Ona da çok emin değilim. Yani sonuçta ben şunu diyorum. Mesela belki bir lead developer olsaydık daha çok zevk alıyor olabilirdim şu anda. Çünkü onunla daha çok uğraşabiliyordum. Çünkü C T O olduğun zaman birçok şeye vakit ayırman gerekiyor. Yani sadece bir iş odağın olmuyor. Hani hep bizim yazılımcılar kızar abi işte odağım şu anda bölünmesin, e, bu işte buraya kapandık vesaire. E, C T O'yken öyle bir şansın yok. Tam sen ben de ufak tefek kod yazıyorum ama tak diye kapı çalınıyor. Bir anda toplantı geliyor, iş görüşmesi oluyor. Yani C T O'nun böyle de durumları var. Her şeyden önce gerçekten ne olursa olsun pozisyon bir kere aşırı derecede sevip ve inanılmaz kendini geliştirmek gerekiyor. O zaman bir illaki illa C E O olmasına gerek yok. İyi bir level'da oluyorsunuz. Çok yetenekliyseniz çok kısa zamanda da olabilir. Yani bizim ekibimizde senin de çok iyi tanıdığın <laughs> çok genç kısa vadede lead olan developer arkadaşımız var mesela. Yani hani bir ayda kıdem alıp ikinci isim verelim.
İsim ver abi. <laughs>
İsim Aşkın. Aşkın'ı e, muhakkak tanıyordur komünitedeki arkadaşlarımız. Aşkın hakikaten backend lead oldu. Yani yani bu iş hiç belli olmuyor. Yeteneğinize bağlı. Her şeyden önce size bağlı. İyi bir insan olmak, bir kere dürüst olmak lazım. Yani kendine de saygısı olacak. Bırakmayacak. Bir şey öğreneceksin ve orada bence iyi yerlere gelirsiniz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Yani bu ille C T O olmanın da bir şeyi yok yani. Çok title'lara takılmaya gerek yok. İyi bir lider olun. Yani üç kişilik de takımınız olsa orayı iyi lead edin. Ya, bir de şunu hiç unutmadan onu söyleyeyim. Bence bir yerde bir şey yükselmeye çalışıyorsanız önce kendi işinizin amelesi olacaksınız. Yani eğer bu işin ameleliğini yapmamışsan yani kusura bakma çok yukarılarda Ee, yani title'ların olmasının benim nezdimde hiçbir şeyi yok. Yani önemi yok. Hani bunu da belirteyim.
Şimdi çok aktif şekilde kod yazmıyorsun ama e, yine de e, geliştirme ortamından bahsedebilir misin?
Evet. Tabii bahsedelim. Yazmasak da yine bir terminal tutkumuz var <laughs> yani. Geliştirme ortamında Atom kullanıyorum şimdi son zamanlarda. Sublime kullanıyordum daha önce. İşte editör kullanıyorum I D E'lerden ziyade. İşte Git'i kullanıyoruz hani klasik. Ha dediğin gibi çok aktif geliştirmiyorum ama işte ufak tefek bazı işte mikro framework'lerle falan uğraşıyorum şimdi. Dedi bunlar bana yeterli oluyor. Ee, eskiden tabii bizim ilk başladığımız zamanlarda hani hiç bunlar yoktu. İşte Turbo C falan yazıyorduk biz. Hani o zaman bildiğin D O S ekranlarında çılgınca saatlerini verdiğim böyle zamanlamalarımız oldu. Ama şu an için terminal ve Atom'u sevdim hakikaten. Fatih Akın kızacak bana belki ama şu an bunları kullanıyorum. Bana da yetiyor yani.
Seni motive eden şey nedir?
Ya beni motive eden şey takımım. Gerçekten takımım. Yani beni en çok motive eden şey takımım. Hakikaten ben kapıdan içeri girdiğim zaman böyle gülen yüzler gördüğüm zaman çok motive oluyorum. Çünkü konuşmamın başında da söyledim. Benim savaşçı bir ruhum var. Yani ben hep o örneği de veriyorum. Savaş da tek başına yapılmıyor. Yani hiç sıkıntı yok. Hani bin kişiye de yürürüz ama arkamızda da takımımız sağlam olduğu zaman o aşırı bir özgüven de veriyor. Ve ben birazcık kendi şeyimi arkadaşlara da aşılamaya çalışıyorum. Yani çünkü takım oyunu başarıyı net getiriyor. Yani iyi takım oyunu oynayabilmek için de herkesin aynı hedefe kilitlenmiş olması lazım. Farklı disiplinlerde, farklı inançlarda, farklı bakış açılarında aynı hedefe inanarak gittiğin zaman ben inanılmaz motive oluyorum. Yani bunu bir başarı olarak da görüyorum açıkçası. Bu en ufak proje yaptığımızda, en ufak bir çalışan bir şey yaptığımızda ve orada takımın o hevesini ve mutluluğunu gördüğüm zaman ben korkunç motive oluyorum ve hemen diyorum ki daha başka neler yapabiliriz? Yani önümüzde neler var? Başka şeyler alalım hedeflerimizi. Bu beni çok motive ediyor. Kişisel şeyimde de ben hakikaten sporu seviyorum. Dövüş sporlarıyla ilgileniyorum yıllardan beri. Yani e, o da beni mesela yani bir manyak gibi işte biliyorsun on ikide çıkıyorum ben öğle yemeği yemiyorum. Gidiyorum iki saat boks yapıyorum. Veya işte Muay Thai yapıyorum. Geliyorum motive oluyorum. Yani daha rahat ben yorulmuyorum. Tam tersine daha enerjik bir şey yapıyorum. İnsanların muhakkak özellikle kod yazan veya daha çok yani teknolojiyle uğraşan diyelim masada çok vakit geçiren insanların muhakkak bir yan hobilerinin olması gerektiğine inanıyorum. Ve bunlara hani muhakkak vakit ayırmalı. Yani haftada en az bir iki kere yani ona vakit ayırıp kafayı başka bir yöne çevirmenin iyi olduğunu ve daha motive edici olduğunu düşünüyorum. Vallahi şu an hani dedim ya birinci sırada ama yine tekrar söylüyorum takım beni motive ediyor.
Çalışırken dinlediğin müzikler.
Ben çalışırken çok müzik dinlemiyorum. Beni dağıtıyor bazen müzik. Enteresan bir şekilde ben müziği bir şeyin artık tamam hallettim, başardım, bu çalışacak. İşte bug free oldu, okey veya işte bu işi hallettik vesaire, projeyi kapatıyoruz dediğim zaman chill out oluyor genelde. Yani o tip müzikler dinliyorum ama şu grup, bu isim falan diye bir şeyim yok. Bazen de çok yani inanılmaz alakasız şeyler de dinliyorum. Yani oturup ya Barış Manço'dan nostalji de yapabiliyorum kendime. Yani özel spesifik olarak şu müziği dinliyorum diyemem. Zaten çalışırken hakikaten ben dağılıyorum. Yani bir diğer arka, genç arkadaşlar gibi kulaklığı takıp haldır haldır kod yazamıyorum mesela. Hakikaten distract oluyorum. Dolayısıyla birazcık daha belki şeyi seviyorum. Ben dinginliği seviyorum. Genelde dediğim gibi bir şey hallettiğim zaman hani sanki o bir ödülmüş gibi o zaman kulaklığı takıyorum.
Böyle bir yarım saat bir şeyler dinliyorum ama beni rahatlatıyor. Ama öyle bir müzik fanı değilim açık söylemek gerekirse.
Open source hakkındaki düşüncelerin?
Open source eşittir paylaşım artı gelişim. Yani open source'u biz üniversiteye ilk girdiğimizde hani hakikaten o zaman hocalar bahsediyor. Açık kaynak kod. Ne demek açık kaynak kod falan demiştik yani. Hani kodun neyi açık yani falan böyle. E, kapalı kaynak nasıl oluyor falan algılayamamıştık o zaman. İşte ofisi falan örnek vermiş o zaman hocalarımız bize. Tabii çok o zaman işin içine girmediğimiz için algılayamamıştık ama özellikle ben bu yazılım geliştirme ekiplerini yönetmeye başladığımda ve özellikle open source'çı arkadaşlarla çalışmaya başladığım zaman o komünitedeki desteğin, arkadaşlardaki o şevkin, yani işte ne bileyim abi işte Git'e şunu commitledik, bu bilmem nerenin işte yeni bir projesi çıkmış, oraya kod contribution'da bulunduk falan filan değil mi? Şunu gördüm. Gerçekten paylaşıp ve özellikle o paylaşımda birbirlerini geliştiren bir ortam var. Dolayısıyla yani ben de zaten hani kendim şu an hemen hemen her şeyde open source kullanıyoruz. Open source'da iyi düşüncelerim var. <laughs> Özetlemek gerekirse çok e, ahkam kesmeyeyim ama olması gereken open source diyorum. Yani ve destekliyoruz açık kaynak kodu.
Kırılma noktamdı dediğin zaman?
Yani orta ve iyi e, varlıklı bir ailenin çocuğuydum diyebilirim. Yani hakikaten bizim özellikle lise, üniversite zamanlarına kadar hiç maddi manevi bir sıkıntı da görmedik. Yani çok şükür çok hakikaten üç kardeştik. İyi şartlarda yetiştik. Kaderin cilvesi, biz çok aile, büyük, ekonomik olarak çok büyük bir çıkmaza girdik. Yani ben o zaman da askerdeydim hatta, hiç unutmuyorum. O benim için hayata bir bakış açısında hani bir kamçılama oldu. Çok ciddi bir kamçılama oldu. Yani biz orada ailecek, özellikle kardeşlerim de benim bana yakın yaşları. Onlar da iş hayatındaydı, böyle daha yeni başlamışlardı falan. Ciddi bir sıçrama yaptırttı o bize. Yani belki bir rahatlıktan çıkıp hani hayatın zorluğunu görmek demek var ya, onun gibi bir şey yaşadık. Belki birinci bunu sayabilirim. İkinci de çok böyle hakikaten zor durumdayken yine benim durumumda benzer bir arkadaşla oturup bir ortaklık yapıp bir şirket kurduk. İşte o zamanlar işte web tasarım, S E O vesaire gibi. Ya komedi böyle geliyor belki şimdiki. O zaman daha divler falan yoktu yani. Düşün, table'lardan web siteleri yapıyorduk falan. İşte front page, front page falan. Ama yani çorba kaynıyordu. İşte bir şirket olmaya başlamıştık. üç kişi, beş kişi falan derken daha sonra o şirket, bugün ismini vermeyeceğim, başka büyük şirketlerin temeli oldu. Enteresan ajanslar çıktı. İyi adamlar çıktı bizim ekipten falan. Ve biz, ben bu işe tamamen girmiş oldum. Yani biraz böyle ajans kültürüyle girmiş olduk. Yani hakikaten işin reklamı tarafına da bulaştık. İşte ne bileyim tasarım falan. Yani iyi bir tasarım gözüm vardır bu arada. Hani hakikaten e, tasarımcılar çok sever.
Orçun'a selamlar.
<laughs> Çok sever beni. <laughs> Yani hiçbir şey beğenmem filan. Ukalalık olmasın ama yani işin, dediğim gibi hani ilk başta dedim ya, biraz işin ameleliğinden gelmek çok artı oluyor. Yani işin her safhasında biraz uğraşmış olmanın büyük bir avantajı oldu. E, tabii en büyük kırılma noktam da iki buçuk sene önce bir oğlum oldu. Yani benim için hayata bakış değişti. Bu e, senin de Allah kısmet ederse öyle bir şeyin var. Onu da biliyoruz. Sen de göreceksin. Yani bütün isteyenlere de Allah versin. Yani gerçekten hani hep derler, yani ben de diyeyim, tekrar edeyim. Her şeyiniz değişiyor. Yani hayata bakışınız değişiyor, beklentileriniz değişiyor. Daha çok algılar açılıyor. Yani Başka bir şey. Yani üretkenliğin çünkü bence son noktası o, hakikaten muhteşem bir algı oluşmaya başlıyor. Bu bence en anlamda eğer iyi bir insansanız, birazcık da kafanız çalışıyorsa hayata çok artılar da getiriyor. Bence son şeyim de bu oldu. Yani kırılma noktalarım diyebilirim. Hani bu üç hikaye beni buralara getirdi diyebilirim.
Öğrenmeye nereden başlamalıyız? Senin önerebileceğin ya da takip ettiğin kaynaklar neler? Bu C T O olmak için de olabilir.
Ya C T O <laughs> olmak için de olabilir tabii. Ya bence öğrenmeye, tamam mı? Kendinden başlamalı insan. Yani bir önce bir kendini öğrenmen lazım. Yani hakikaten hani biraz çok genelledim belki ama ben hep şunu söylüyorum. Ben mesela şu sıkıntıyı çok yaşadım. Mesela bilgisayar mühendisliği bölümünde okuduğumuz için biz mesela inanılmaz az mezun veriyordu okul. Çünkü bilgisayar mühendisliğinin şöyle bir sıkıntısı vardı. Hangi yöne gideceklerini bilmiyorlardı. Çünkü çıktığı zaman yani yazılım vardı, işte o zaman networking vardı, işte şimdi I T oldu, DevOps yeni geldi biliyorsun falan falan. Birçok alan var. Yani mesela karar veriyorum. Benim, benim bugün bilgisayar mühendisliğinden mezun olduğum beş kişi falanız mesleğini yapan. Hani herkes bambaşka ya, manifaturacı falan arkadaşım var yani. Beni arar falan, internete bağlasana abi bize yardım et falan diye. Yani hakikaten böyle enteresan bir şey. O yüzden önce insanın kendini bir anlaması lazım. Ee, öğrenmeye nereden? Bizim zamanımızda diyeceğim biraz komik olacak ama inanır mısın hiçbir şey yoktu. Yani Google yoktu abi. Yani hani düşün yani. Şimdi her şeyi öğrenebiliyorsun. Şu anda internette Google'a yazdığın zaman iyi kaynaklar var. Beni eğer yazılımı öğrenmek istiyorsa bu interaktif e-learning sitelerini tavsiye ederim. Yani özellikle birkaç tanesini herkes biliyor. İsim vermeyeyim ama e, iyi şeyler var. Yani oradan e, bayağı hızlı zamanda, hatta bizim şu anda kırk küsur yaşındaki genel müdürümüzü bile frontendçi yapmaya başladık. Evet abi, Bootstrap falan öğrendim diye bize hava atıyor falan yani. Formlar falan yapmış. E, JavaScript falan yazmaya başladı adam. Yani çok iyi yani hakikaten iyi öğretiyorlar. Yani bu işin birazcık da kalbi hani Amerika. Yani hani o taraftaki kaynaklara baksın arkadaşlar. Zaten her şey İngilizce. Muhakkak iyi dil öğrensinler. Yani e, İngilizce de kritik burada. Belki e, belki de ilk oralardan da başlanabilir. Bilemiyorum. Hani iyi, ona da bir bakmakta fayda var. Buralarda öğrenilebilir. Birkaç tane community'lerin paylaşımlarının yapıldığı forum siteleri vesaire gibi yerler de var. Hani hiç isim vermeye gerek yok. Gerçekten çok kolay. Yeter ki sen ne öğrenmek istediğini bil. Hani birazcık doğru yöne yönel. Hani ben şey adam çok gördüm. Ya ben Android öğreneyim falan deyip böyle nereden çıktı filan. Ya işte Android güzelmiş, bir arkadaşım söyledi filan. İki gün sonra gelip abi ben Rails siz yapıyormuşsunuz. Ben Rails'a başladım filan. Hani bu <laughs> şeye bak. <laughs> Peki filan hani. Ya bu o kararsızlık da olmaması lazım. Belki bir genel teknolojiyi anlaması gerekiyor. Birkaç tane iyi kaynaktan hani hakikaten işte bir backend developer nedir, frontend developer nedir veya o path'lerde ne yapılıyor, işin neresi? Belki internet nasıl çalışıyordan falan hatta başlamış bir algı oluşturup belki ondan sonra belki diyecek adam hayır buradan benim alakam yok, ben gideyim şurada bir köfteci açayım diyecek yani. Hani çok da böyle popüler geliyor ama ben herkesin de iyi yazılımcı veya bu tarafta iyi bir tasarımcı vesaire olacağına da çok inanmıyorum açık söyleyeyim. Birazcık yetenek çünkü zor bir iş. Yani hakikaten zor bir iş. Özellikle yazılım frontend olsun, backend olsun ve embedded ne olursa olsun gerçekten dedikasyon ve sabır isteyen bir iş. Zaten öğrenmede de şöyle bir şey var. Arkadaşlara şunu söyleyeyim. Yani başlarsınız, bu işin kritiği şöyledir.
Belli bir süre, önce çok kolay gelir. Eğer bazı konseptleri anladıysanız. Anlamadıysanız zaten hiçbir şey anlamazsınız. Belli bir seviyeye kadar çok hızlı gelirsiniz. Bir yerde hiçbir şey anlamadığınızı, hiçbir şey aslında öğrenmediğinizi, bu öğrendiklerinizle hiçbir şey yapamayacağınızı düşünmeye başlarsınız. İşte orada inanılmaz bir direnç göstermek gerekiyor. Orada gerekiyorsa günlerce, kimi insanlarda aylarca, bilemiyorum artık, kiminde de saatler sürer. Oradaki o da, da, yani yüksek dağı aştığınız anda yazılımın hangi dili olursa olsun hepsi aynı. Hani bu birazcık yabancı dil öğrenmeye de benziyor. Ben bu arada Fransız Koleji mezunuyum. İki dil biliyorum. Ben İngilizce bilmiyordum mesela. Yani biz Fransızca eğitim aldık geldik. Üniversiteye geldim ve İngilizce eğitim yapıyordu okul. Tek kelime bilmiyordum. Ama oradaki bir dil öğrenmenin ne olduğunu bildikten sonra başka dilleri öğrenmek daha kolay oluyor. Yani bu programcılık veya işte teknolojinin diğer alanlarındaki işler de birazcık buna benziyor. Bence buna dikkat etmekte fayda var. Yani belli bir seviyeye geldiğinizde çok zorlanacaksınız. Net. Sakın pes etmeyin. Geçen kazanıyor orayı. Öbürü de bırakıyor.